Evet. Herkese tekrar merhaba. Kendimiz, kendimce Düşüncelere hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Toplumsal cinsiyet eşitliği konusuna girdik ve bu konunun dört alt kategorisinden birincisi olarak eğitimde başarı ve fırsat eşitliği konusunda dünyada ve ülkemizdeki duruma kısaca bir göz atmıştık. Tabii sayısal verilere bakarak, sadece sayısal verilere bakarak Birleşmiş Milletler e, Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri arasında belki de olumlu söz söyleyebileceğimiz tek konunun bu olduğundan, yani eğitim konusu olduğundan da söz etmiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Herkes hazırsa şimdi ekonomik katılım ve fırsat eşitliği e, konusundaki duruma bakmaya başlayabiliriz. Evet, bu hedeflerin içerisinde toplumsal cinsiyet eşitliği ve eşitsizliklerin azaltılması, ikisini birlikte bu e, başlıkta göreceğiz. Hatırlarsanız toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda biz Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınladığı küresel, küresel cinsiyet uçurumu raporundan ilerliyoruz. Eğitim konusu bize iyimser bir hava veriyordu. Ancak ekonomik katılım ve fırsat eşitliğine geldiğimizde aynı iyimserlikten söz etmemiz ne yazık ki zor görünüyor. Bakınız. Evet, bu harita Birleşmiş Milletler Gelişim Programı'nın e, cinsiyet eşitsizliği haritası e, ve dünyadaki cinsiyet eşitsizliğinin yayılımını gösteriyor, dağılımını gösteriyor. Gördüğünüz gibi e, en aşağıda, yani şu mavi ve koyu mavi olan ülkeler cinsiyet eşitsizliğinin göreceli olarak en e, düşük seviyede gerilediği diyelim. Yani eşit, eşitliğin mümkün olduğu kadar sağlanabildiği ülkeler. Türkiye'ye gördüğünüz, baktığınızda koyu yeşil otuz ile otuz dokuz arasında olduğunu görüyoruz. Yani yüksek e, bir eğilim gösteriyor. Yüksek bir eğilim gösteriyor. Şimdi isterseniz e, mantıksal bağlantıyı biz kurarak ilerleyelim. Yani çocuk doğdu, bizim çocuğumuz doğdu, belli bir yaşa geldi, büyük olasılıkla eğitimini de alabildi. Geçen e, videoda hatırladığımız kadarıyla eğitimini de alabildi, şanslı. Üniversiteye kadar gelmiş, burayı da başarıyla bitirmiş öğrencilerin bu sefer ne kalıyor önlerinde? Tek beklentileri yeteneklerine uygun, tercihen de tabii ki iyi gelir getiren bir iş sahibi olmak. Öyle değil mi? Peki bu o kadar kolay oluyor mu? Özellikle aynı birikime ve özelliklere sahip bir kız mezun ile erkek mezun her zaman eşit şartlarda işe girebiliyorlar mı? İşte bu haritada iş gücüne dahil kadınların erkek çalışanlara oranını gösteriyor. Gördüğünüz gibi dünyanın birçok yerinde bu durum e, Erkeklerin lehine bir görüntü arz ediyor. Bakalım. İşte e, yüzde yirmiden az. Şuralar Afrika her zaman olduğu gibi, Arabistan, işte İran, değil mi? Türkiye yine kırk altmış aralığında. Yani kadının biraz sonra Türkiye'de ilgili verileri paylaşacağım. kırk ile altmış aralığında görünüyor. TÜİK'in verisine göre iş gücüne katıl-, kadınların katılımı zaten yüzde kırklar civarında. İş gücüne dahil. Yani toplam iş gücünün çok küçük bir oranı artı kadınların çalışabilir nüfus, iş gücü nüfusu içerisindeki çalışan kadın nüfusun oranı yüzde kırklarda. Evet. Şimdi bir sonraki grafik ise bu, hadi işe girdi, belli bir süre çalıştı ve yani yine yeteneklerini sergiledi ve bu işte e, yükselme potansiyeli. Aynı işe girebilmeyi başarmış kadın ve erkek çalışanların süreç içerisinde mesleki yönetim basamaklarında yükselme oranlarını gösteriyor. Bakınız. Evet. E, kadınların e, yönetici, senior, üst ve orta düzey, orta düzey yönetim pozisyonlarındaki oranını gösteriyor bu. Ee, yine bir daha önceki videolarda anlattığım gibi Our World in Data'da aktif web sitesine girdiğinizde ülkenin üzerine tıkladığınızda o ülkenin oranı ortaya çıkıyor. Bakınız bu koyu mavi olanlar yani hemen hemen e, üst düzey yönetimde de kadınların çok görüldüğü ülkeler olarak değerlendiriliyor. Bazı ülkelerin verileri yok. Şu beyazla gördüğünüz ülkeler veri sağlamamışlar. Türkiye'deki duruma baktığınızda yüzde on yedi virgül kırk altı gibi bir sonuç görüyoruz. Oldukça düşük, dünyanın tabii geri kalan gelişmiş ülkeleriyle karşılaştırdığımızda Türkiye'de orta ve orta üst düzey yöneticilik pozisyonlarına gelebilen kadın çalışanlarımızın oranı sadece yüzde on yedi nokta kırk altı. Şimdi bir adım daha ilerleyelim. Kadın üst düzey yöneticilerin oranlarına bakalım. Evet. Share of firms, yani e, en üst yönetici, top managers. En üst yöneticileri kadın olan e, firmaların oranı. Burada Our World in Data e, bölgesel olarak oranları vermiş. En üst oran Doğu Asya ve Pasifik. yüzde otuz iki virgül seksen üç. Latin Amerika, Kar- Karayipler yirmi. Avrupa ve Orta Asya birlikte yüzde on sekiz geliyor. Dünya ortalaması yüzde on sekiz.
Evet, Sahra Altı Afrika, işte Güney Asya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika diye gidiyoruz ve bakınız en altta Türkiye'nin sütununu da ekledik. Türkiye'deki durum yüzde üç virgül dokuz. Yani en üst yöneticisi kadın olan şirketlerin oranı. Bu iki bin on dokuz verisi. En üst yöneticisi, top, en üst yöneticisi kadın olan e, e, şirketlerin genele oranı. Şimdi kanunun arkadaşlar bu e, fırsat eşitliği kapsamına giriyor. Yani eğitimde fırsat eşitliğini biz kağıt üzerinde sağlamışız gibi görünüyor. Evet, kız öğrenciler şans tanınıyor, tanındığı zaman üniversiteye kadar devam edebiliyorlar. İşte mesele üniversiteyi bitirdikten sonra kendi birikimlerine ve yeteneklerine uygun yükselme iş olanakları ve o iş olanaklarında da yükselme olanaklarını erkek çalışanlarla nasıl e, elde ediyorlar. Bir sonraki basamak, bakmam, bakmamız gereken bu konudaki bir sonraki basamak kadın ve erkek çalış aynı işi yapan kadın ve erkek çalışanlar arasındaki ücret farklılıkları. İşte bu beş ve on numaralı hedef dediğimiz e, Reducing Inequalities, yani eşitsizliklerin azaltılması konusu aslında bu ücret farklılıklarını aynı işi yapan, aynı bilgi birikimine sahip, aynı özelliklere, niteliklere sahip iki çalışan arasında kadın ve erkeğin aldığı ücretler arasındaki farklılıklardan söz ediyoruz. Bakalım. Evet, O E C D'nin verdiği rakamlar bunlar. Ee, gender pay gap, yani e, cinsiyete bağlı ücret farklılıkları, fark uçurumu daha doğrusu O E C D ülkelerinde. O E C D raporu bu. Bu e, grafiği ben Jeffrey Sachs'ın kitabından aldım. iki bin on beş baskısı olduğu için iki bin on bir rakamlarını almış ama ondan sonraki raporlarda da son derece benzer. Bakınız, şuraya bakın. Aynı birikim ve özelliklere sahip kadınların erkeklere oranla aldığı ücret arasında en büyük fark Güney Kore'de görünüyor. Şimdi biz bunları derslerde Güney Kore ile ilgili bir iki e, rapor ve makale incelemek suretiyle tartışmıştık öğrencilerimizle. Güney Kore'nin belli e, yani kendisine özgü toplumsal, kültürel e, ve geleneksel özellikleri var. Bunları açıklayabiliriz ama şu anda önemli olan yani otuz beş otuz sekiz, yani bir e, kadın çalışan ile erkek çalışan arasındaki fark yüzde otuz sekize kadar çıkmış Güney Kore'de. Japonya, İsrail diye gidiyor. Bakınız İngiltere, Birleşik Devletler de kırmızı. Bunlar bayağı yüksek oranlarda. O E C D ortalaması zaten on beş şurada.
gösterelim. O E C D average on beşte şurada. Ondan sonra daha iyi duruma giden ülkeler işte Danimarka, Norveç, Polonya, Macaristan, Belçika, Yeni Zelanda ve İrlanda, yani yüzde beşin biraz altında. Yani bunlar büyük oranda e, ücret eşitliğini, ücrette adaleti sağlamış durumdalar. Evet, yani burada kastımız aynı işi yapan, aynı özellikleri sahip iki çalışandan erkek çalışanın gördüğünüz gibi dünyadaki gelişmiş ülkeler, bunlar O E C D ülkeleri, gelişmiş ülkelerde bile çalışanlar arasında, kadın ve erkek arasında önemli ücret farklılıklarının olduğunu gösteriyoruz. Peki, şimdi e, dünyadaki durum böyle. Yani daha alınacak çok yol var. iki bin otuza kadar zaman dar ama alınacak çok yol var. Peki Türkiye'deki durum nasıl? Kendi ülkemizdeki duruma baktığımızda TÜİK'in şu yayınladığı en son iş gücü istatistikleri Kasım ayı. Şimdi arkadaşlar TÜİK her ay e, Ocak ayında yayınladı bu istatistiği ama iki ay geriden geriden e, toplanan verileri e, bize gösteriyor. Şimdi burada ben özellikle şu kadınlarla ilgili rakamlara hepsine dikkatinizi çekmek istiyorum. Türkiye'nin oldukça genç diyebileceğimiz bir nüfus var. Gördüğünüz gibi yani on beş yaş üstü çalışabilir nüfus dediğimiz, istihdama hazır çalışabilir nüfus dediğimiz on beş yaş üstü nüfusumuz altmış dört milyon. Kasım iki bin yirmi bir itibariyle altmış dört milyon. Bakın bunun otuz bir milyon yedi yüz dokuz bini erkek, otuz iki milyon üç yüz seksen bini kadın. Hatta kadın çalışabilir on beş yaş üstü kadın nüfusumuz erkeklerden şöyle bir altı yüz bin daha fazla. Yani yüzde elli bire kırk dokuz daha fazla. İş gücü dediğimiz herhangi bir engeli olmayan ve çalışabilecek durumda olan bu altmış dört milyonun otuz üç milyon altı yüz otuz iki bini, yani eğitimde değil ya da işte kronik bir rahatsızlığı yok, işte engelli değil. Dolayısıyla çalışabilecek nüfus otuz üç milyon altı yüz otuz iki bin. Yani toplam nüfusumuzun seksen beş milyon olduğunu düşünürsek bu otuz üç milyona biz bağımlıyız. Bunların hepsi zaten istihdamda değil. Bakınız, asıl düşündürücü tablo erkek çalışabilir nüfus, iş gücü ne dahil olan nüfus yirmi iki milyon beş yüz doksan yedi bin, yani otuz bir milyon yedi yüz yedi yüz binin yirmi iki milyon altı yüz bini yaklaşık çalışabilir nüfus, iş gücüne dahil. Ancak kadınlar için aynı verilere baktığımızda bu oran birden üçte bire düşüyor arkadaşlar. Çok düşündürücü bir şey yani. otuz iki bin üç yüz seksen, otuz iki milyon üç yüz seksen bin on beş yaş üstü kadın nüfusumuz var. Ama bunlardan istihdama e, ayrı alabileceğimiz, istihdama girebilecek sadece on bir milyon kadın görünüyor. Peki bir adım sonrasına bakalım. Bu iş gücü tamam otuz üç milyon da hepsinin bir işi var mı? Yok maalesef. E işte istihdam rakamımız yirmi dokuz milyon sekiz yüz elli beş bin. Evet. üç milyon yedi yüz yetmiş yedi bin işsizimiz var. Tabi bunlar TÜİK'in kendi istatistik mantığıyla, standartlarına göre çıkartılmış işsizlik rakamları arkadaşlar. Bunu herkes farklı e, yorumlarda bulunabilir. Evet, yirmi iki milyon beş yüz doksan yedi bin erkek potansiyelin iş gücünün yirmi milyon dört yüz on sekiz bini istihdamda, on bir milyon otuz beş bin kadının da dokuz milyon dört yüz otuz yedi bin istihdamda. Bakınız otuz iki milyon üç yüz seksen bin ile başladığımız e, yolculuğa sadece ve sadece dokuz milyon dört yüz otuz yedi bin ile devam ediyoruz. Neredeyse üçte birinden de az. Üçte birinden de az kadın nüfusu şu anda istihdamda e, yükü çekiyor. Öyle diyelim. Toplam kadın istihdamı dokuz milyon dört yüz otuz yedi bin Kasım iki bin yirmi bir itibariyle. Şimdi ayın onunda e, Aralık ayı istatistikleri TÜİK tarafından yayınlanacak. Muhtemelen burada böyle çok abartılı bir değişiklik yok. Bakın şu iş gücüne dahil olmayanlar, iş gücüne dahil olmayanlar otuz milyon dört yüz elli yedi bin toplamın zaten yirmi bir milyon üç yüz kırk beş bini kadın. Bunlar yani bir şekilde bir kenarda oturup tüketici olan, üretimin herhangi bir basamağında yer almayıp tüketici olan insanlar. İstihdam oranı bakınız toplam altmış dört milyonda otuz üç yirmi dokuz yüzde elli iki buçuk. Düzeltiyorum, iş gücüne katılım. İstihdam oranı yüzde kırk altı buçuk. Erkeklerin yüzde altmış dört virgül dört, kadınların yüzde yirmi dokuz nokta bir. Biraz önce dedik ya, istihdama katılım oranları. yüzde yirmi dokuz nokta bir şu otuz iki milyon nüfustan on bir milyona düşüyor ve onların da dokuz buçuk milyonu ancak çalışıyor. Dolayısıyla şuraya geldiğimizde yüzde yirmi dokuz nokta bir kadın gücümüzü biz üretime sevk edebilmişiz. Geri kalanları Artık iş aramıyor, herhangi bir iş istemiyor, çalışmıyor, çalışmasına izin verilmiyor. Ee, nasıl yorumlarsanız yorumlayınız. Şimdi şuraya baktığınızda yirmi dokuz milyon sekiz yüz elli beş bin çalışanımız toplam, yani otuz milyon diyeyim bunu, seksen beş milyon insanımızı besliyor. Üretim. Yani bunların hepsi tarım dahil çünkü. Üretimde yirmi dokuz otuz milyon insanımız çalışıyor. seksen beş milyon insanımız, bir kısmı bizim gibi emekli, tüketici, tamam mı? Bu insanların bütün geçim yükü işte bir çalışan, otuz milyon çalışanın üzerinde. Dolayısıyla yani lafı fazla çevirmeden söylersek biz ekonomimizin yükünü büyük oranda bir kere erkek çalışanların e, sırtına verdiğimizi görüyoruz. Ve seksen beş milyon ihtiyaçlarını bunların karşılamaya çalıştıklarını görüyoruz. Bunun için ya şu tablonun bana söylettiği tek şey, mevcut potansiyelimizin, yani iş gücü çalışma potansiyelimizin yarısını bir kenara almışız, böyle bir kenara çekmişiz ve onlardan yararlanmadan, o dinamik iş gücü potansiyelinden yararlanmadan ekonomimizi biz kurtarmaya ve büyütmeye çabalıyoruz. İnsan gücünün, yani böyle genç çalışabilir insan gücünün israfı böyle bir şey olsa gerek diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kadınlarımızın yönetim pozisyonlarındaki yerlerine, paylarını az önce dünya ölçeğinde zaten gördük. Ben sizlere örnek olması açısından tek bir örnek paylaşıp e, bu bölümü sonlandırmak istiyorum. YÖK resmi internet sitesinden yaptığım kısa bir ziyaret ve toplamı iki yüz üç, şu anda iki yüz üç devlet ve vakıf üniversitesi arasında erkek ve kadın rektörlerin sayılarını buraya çıkarttım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz tane devlet üniversitemiz var. YÖK'ün sitesine girdiğinizde üniversitelerimiz dediğinizde ve rektörlerimiz e, sekmesine tıkladığınızda vakıf üniversiteleri ve devlet üniversiteleri diye geçiyor zaten. Teker teker aşağı kadar ben e, indim, saydım ve sonuç yüz yirmi bir, yüz yirmi dokuz üniversitenin, devlet üniversitesinin yüz yirmi birinin rektörü erkek profesörlerimiz. Sadece sekiz tane kadın rektörümüz var.
Sadece sekiz tane kadın rektörümüz var. Buna karşılık e, vakıf üniversitelerine baktığımızda yetmiş dört tane vakıf üniversitemiz var. Bunların da sadece on iki tanesi kadın rektör, altmış iki tanesi erkek rektörlerden oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi burada fazla söze de artık gerek duymuyoruz. Yani eğitimde fırsat eşitliği e, tamam bir dereceye kadar e, dünyada ve ülkemizde sağlanmış görünüyor. Eğitimde fırsat eşitliği. Evet, özellikle ilköğretim aşamasında dünyada işte okul çağında olan çocukların neredeyse tamamına, iyimser konuşalım, neredeyse tamamına biz eğitim fırsatı en azından teorik olarak sağlayabiliyoruz dünya çapında. Ülke olarak da aynı şekilde. Orta öğretimde biraz fire, yüksek öğretimde daha da biraz fire var ama o zaten e, olayın gidişatı icabı tamam. Ama biraz önce söylemeye çalıştığım gibi işin mantıksal boyutuna girdiğimizde, yani çocuk tamam doğdu, her türlü eğitimini verdik, bu imkanları sağladık, o konuda gelişimimizi tamamladık, imkanları sağladık ama geldiğimiz noktada o eğitimi aldıktan sonra öğrencilerin, çocukların, kız ve erkek fark etmez, belli e, pozisyonlara gelmelerini bekliyoruz. Kendileri bekliyorlar. Öncelikle tabii yeteneklerine uygun iş bulmaları lazım. İşte iş gücündeki kadın oranı yüzde on yedi küsür, yüzde on dokuz değil mi? Türkiye'de. Dünyada da aslında çok da farklı değil. Gelişmiş ülkeler dahil olmak üzere bayağı bozuk bir oranlama var. Ee, girdiği işte belli bir süre çalıştıktan ve kendini gösterdikten sonra tabii e, seçilmesi ve yükselmesi bekleniyor. Bütün bunları gördüğümüzde e, vardığımız nokta biraz önceki e, yansılarda, tablolardan da aklınızda kalırsa e, kadınlar için, kadın çalışanlarımız için tablonun çok da e, olumlu yönde gerçekleşmediği yönünde. Evet, şimdi bu bölümü de burada sonuçlandırıyoruz arkadaşlar. Fazla uzak, uzağa gitmiyorsunuz. Bir sonraki bölümde sağlık ve ondan sonrasında da e, politik biliyorsunuz e, temsil, karar verme mekanizmalarında temsil, paylaşım konularına gireceğiz. E, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz tekrar. Efendim e, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı kalınız. Görüşmek üzere.